<laughs> Günaydın. Rıza abi küsme bana.
Sus sus. Hele sen hiç konuşma.
Bak, anlatayım, hak vereceksin.
Bırak bırak. Hepsi aklıma gelirdi de.
Anneme düğüne gidiyorum dedim. Sonra Remzi ile buluştuk. Onunla da gelmeye utandım. Bak yemin ediyorum, doğru söylüyorum. O da utandı.
Remzi kim Şükran? Ben seni bilirim. Remzi dünkü bok.
Rıza abi bak sana yemin ediyorum. Hediyemi de aldım. Utandım işte. Hamdi Bey falan orada.
O da gelmedi o da. Hiçbiri gelmedi.
Ben vallahi kasıtlı değil.
Ağlama ağlama. Hasan nereye?
Savcılığa.
Ha, ben de kaleme.
İyi günler.
İyi günler, güle güle.
Ne olmuş buna, pek süngüsü düşük.
Oo sorma, hadise var. Hamdi Bey ondan gelememiş düğüne. Diskoda kavga.
Vay kavga ha.
Ya kerhaneci, ikisi de özür diledi, ellerime kapandılar.
Ha, kapansınlar.
Hepsine el öptüreceğim ama ne fayda. Battık.
Handan Hanım, gazetelere bakar mıydınız?
Bakayım. Biz ta Bakırköylerden geliyoruz, hanımefendiler yok. Memursan memurluğunu bil kardeşim. Bu iş böyle. Vatandaş senden hizmet bekliyor. Vaktinde vazifenin başında olacaksın.
Doğru.
Yanlış mı söylüyorum?
Tabii efendim, yanlış olur mu?
Holding mi burası canım?
Peh!
Adaletin temsil edildiği bir yer.
Ya maalesef arkadaşlarımız işin ciddiyetini fark etmiş değiller Handan Hanım.
Günaydın.
İyi günler efendim.
Saat kaç efendim?
Sekiz buçuğa iki var Handan Hanım.
Bundan sonra en geç beş kala burada olunacak.
Handan Hanım biliyorsunuz ben her sabah çeyrek geçe buradayım. Bugün...
Tamam yavrum. Benim lafım ortaya. Bir daha olmasın.
Tamam efendim, olmaz.
Önce günaydın denir, mağaraya girmiyorsun. Burası adliye.
Öyle mi? Bilmiyordum. Adliye demek.
Söndür o sigarayı.
Söndürmüyorum. Adliyede herkes fosur fosur içiyor.
Aa, ne oluyor buna?
Sünnete gidemedik diye herhalde Handan Hanım.
Ayıp oldu ama vallahi ben otuz sekiz ateşle yattım hafta sonu.
Biz de temizlik yaptık ablamla.
Neyse canım. Bisiklet mi alacaktık beyefendiye? Toplarız aramızda kalem olarak biraz para, alırız bir şey.
Merhabalar.
Merhaba efendim.
Günaydın. Günaydın.
Ulan daha üç ay oldu sizi evlendireli. Nedir derdiniz?
Ona sor baba.
Ne soracağım? Hayvan, madem boşanacaktın neden evlendin? Rahat mı batıyor? Şöyle gül gibi bir karım var. İyi kötü bir işim var.
Davayı o açtı baba.
Niye yaptın bunu sen de kızım?
Ne yapsaydım baba? Üç ayda üç gün eve geldi. Kocalık da yok.
Ne duyuyorum lan?
Vallahi baba her gelişinde de dayak.
Tüh yüzüne. Dövdün mü lan bir de kızı?
Hakaret etti ama baba.
Tövbe kötü bir şey söylediysem. Ayıp ayıp.
Yavaş yavaş. Rezil olmayalım millete. Bana niye söylemedin kızım?
Korktum baba.
Ah Rıza, biz buradayız.
Tahir Bey duymadı. Rıza!
doksan ikiye altı yüz elli bir dosya. Davacı Sevim Bozkurt. Davalı Oğuz Bozkurt.
Yürüyün bakayım.
Oğuz?
Benim.
Sen amca?
Babalarıyım.
Geçin bakayım.
Selam yok mu Rıza?
Selam efendim, selam.
Bundan sonra bize al Rıza, işimiz var.
Kimseye özel muamele yok Bülent Bey. Hakimin emri var.
Dargın bize Bülent'ciğim. Gelin şurada bakalım dosyaya.
Haklı adam. Bir çiçek olsun gönderebilirdik.
İyi olurdu ama üzülme. Ben onu kafa kola alırım şimdi. Kayınvalidesinin davasına bakıyorum ya.
Öyle mi? Bu gireceğimiz davayı inceleyebildiniz mi?
Deli saçması bir şey Bülent'ciğim. Para kazanacağız diye. Almasan da olmuyor. Kaç para biliyor musun çocukların okul taksidi?
Açılalım beyler, durmayalım kapı önünde. İçeride duruşma var. Sessiz olalım biraz.
Konuşayım şununla. Asma suratını. Şerefsizim unuttum. Ne desen haklısın.
Ne diyeceğim Tahir Bey? Tabii biz unutuluruz. Adam mıyız?
O da ne demek? Yo, bak öyle söyleme, üzülürüm. Sana müjde. Getirtiyorum dosyanızı İstanbul'a.
Allah razı olsun.
Rızacığım özür dilerim gelemedim. Bizim hanım ateşlendi birden.
Geçmiş olsun. Gelen de sağ olsun, gelmeyen de. Siz zaten bizi küçük görürsünüz Bülent Bey. Biz kimiz ki?
Amma yaptım be Rıza, estağfurullah.
Aman etekler etekler. Tabii canım, ne olur mübaşirin düğününden.